Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Corby Drone C X sıfır on beş kutu açılımını yapacağız. Gördüğünüz gibi ürünümüz bu. Çıkartalım. Bu da akıllı saat hediye ettiler. Bunu da çıkartalım. Şöyle bir şey. Açıyoruz şimdi. Nerede? Burada. Ver ver ver. Başla. Evet, çıkartıyoruz ürünümüzü. Çantasıyla birlikte veriyorlar. Ürünümüz bu. Çıkarttık hadi. Dur. Açıyorum. Bu alttaki ipi sakın sökmeyin, yoksa telefonla kontrol edemezsiniz. İçeriklerinde ne var bakıyoruz şimdi. Pervane korumalarımız. İşten geçiyor. Pervane koruma, korumalarımız dört adet. Yedek pervaneler. Bir de U S B giriş, U S B. Bir de batarya. Neymiş? Kendi bataryası. Evet. Yani olmadı ama.
Evet arkadaşlar, telefonumuzu bağladık. Telefonu bağlamak için öncelikle Wi-Fi'mizi açıyoruz. Wi-Fi'den Corby X sıfır on beş isimli ağa bağlandıktan sonra uygulamasını indirdiğimiz F H D U F O isimli uygulamaya girip Play'a basıyoruz.
Gördüğünüz gibi drone'un kamerası.
Bağlan.
Şimdi güç düğmesinden kumandamızı açıyoruz. Önce yukarı, sonra aşağı, en son çapraz olmak üzere. Drone'umuzdan aktivasyonu yapıyoruz. Daha sonra otomatik pilota basıyoruz ve drone'umuz havalanıyor.
Bayağı uçtu. Şimdi takla atacağız. Arkadaşlar şimdi takla attıracağız drone'umuzu.